Herkese gene merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ne oynuyoruz? Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels. Evet. Şimdi en baştan mı başlasak? Burada bu var. Fakir Niyazi ne oğlum, bu ne? Bu... Ha, ben bunu biliyorum ama. Bu şey değil mi? Eren Elmalı, Eren Armutlu. Arkadaşlar ben bunu sonra oynayacağım. Hayır. Ah. Hepsi var lan. Ben bunu bir gireyim, bu ne? Bu var, bu var, bu var. Bir de bu var sevgilisine yazan. Bu kim ha? Aa, Coca-Cola var lan şurada. Şunu alacağım. Hayır, hayır. Allah kahretsin bu oyun. Kanka zıpla. Tamam. Ananı avradını. Aa! Ne şerefsiz bir şey lan. Yok kanka, ben bunu oynamam. Buradan geçme yolu yok. Happy Wheels'ı kim yaptıysa onun anasını babasını. Tamam. Tamam, bunu oynuyoruz.
Oh, hold on. Ooh, ooh.
Arkadaşlar bu firmada bize telif açmasın. Tamam. Ananı! Lan beklemiyordum. Ne oldu anasını? Lan! Kolum koptu! Bir dakika, bir dakika, tamam, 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 sakin ol, sakin ol. Ananı! Orada! Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Kanka öleceğiz, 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 öleceğiz. Tamam, tamam, tamam. Ninoş gitti. Ninoş. Ben mal mıyım? Ben geri zekalı mıyım? Niye böyle yapıyorsun? Ben oradan bakınca Maxi'ye mi benziyorum? Ama yapma be.
Allah senin belanı vermesin. Kanka o bizim bacağımız mı? Tamam tamam. Kanka döner misin artık? Tamam. 3 dakika oldu da. Ben mal mıyım acaba? Oh! Kanka ben bunu bitirdim sayarım. Organım girdi şuraya. Organım orada. Tamam tamam. Tamam sakin ol. Geberdim mal. Tamam tamam. Kanka. Dur bir. Uçur musun? Tamam tamam tamam. İn, in, in. Dikkatli ol. Tamam tamam tamam. Ananın. Kanka oynamıyorum. Çık quit at. Değil. Marketçi ne? Ananı. Oğlum çok yok. Bu ananı. Ölmek istiyor bu adam ha. Ben buna gideceğim. Şu. Bu ne oğlum? Baba ne yapacağım? Baba kim geldi anasını satayım. Tamam olduğumuz yerden devam edelim. Sakin ol. Hayır.
Damn it!
Allah belanı. Tamam ha hadi. Yes hadi. Tamam tamam sakin ol. Dur yapma. Şimdi. Oy taklay. Hayır.
Ya ölme ölme, sakın ölme. Sakın ölme. Eren Elmalı. Eren Armutlu. <laughs> Hayır. Kanka ölme. Ölme lütfen. Ölme lütfen. Ölme. Arkadaşlar beni bir video koyun. Allah belanı vermesin. Kanka tam oradaydım. Tam bitişin oradaydım. Senin oyun gibi am... Bak paramızı kazanamayacağım. Kanka otistik misin? Otistik misin? Otistik misin? Yapma, otistik misin? Otistik galiba. Galiba otistik. Tamam tamam, sakin ol, sakin. Ya çık ya. Çık git ama. Tamam çık çık. Allah belanı. Tamam dur.
Damn it!
Öl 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 öl, tamam mı? Öl.
Oh, God!
Reset level. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Allah'a emanet.